Hanımlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine gösterişli, güzel ve yapımı çok kolay bir modeli anlatacağım. Ee, bu modelim de sadece sinek kanadı ve kirpiklerden oluşacak diyebilirim ama birazcık zorlaştırdım onu sizler için. Ee, modelime geçmeden önce iplerimin markasını söyleyeyim. Leylak ve çizmeli ip kullanıyorum. Ee, şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Şöyle hemen iplerimi kenara alayım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsiz. Abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Videolarımın da önerilen videolarda çıkması için beğeni gerekiyor. Ee, beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şöyle hemen örnek bezimi aldım. Bu dünkü modelimizdi arkadaşlar. Bunu daha önce paylaşmıştım. Şöyle alayım. Zürafamı çektim, hazırladım. Zürafa çekiş videom da var. Ona da bakabilirsiniz. Şu sağ üst köşeye i işareti var. Onu tıklayıp bakabilirsiniz. E, iğne oyası tekniklerine. Şuradan hemen ipimi şöyle bağlayarak başlıyorum. Şöyle bir zürafa çekeceğim. Arkadaşlar ben polyester ip kullanıyorum. E, numaralarını veremiyorum dedi diyordum sürekli. Ton sülton olabiliyor ama ipler kaliteli. E, yazmanıza uygun bu markalardan alabilirsiniz. Çizmeli ve leylak. Bakın şöyle zürafa çektim. E, yine baş tarafa geldim. Ve içerisine sinek kanadı yapacağım iki tane. Sinek kanadı çekiş videomu kirpik, bak bu kirpiklerim dönüyor diyenlere için, sinek kanadı yapamıyorum diyenler için videolar paylaştım. Sağ üst köşede i işareti var. Bakın oraya tıklarsanız o videolara ulaşabilirsiniz. Şöyle iki tane sinek kanadımı yapıyorum. Bu sinek kanadını kirpik yapmayı ve zürafa yapmayı öğrenince iğne oyasını kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Arasına da üç dört tane e, zürafa çekeceğim yine. Şöyle ara boşluklarını. Eğer e, zürafalarınızı büyük çektiyseniz üç tane de olabilir.
üç tane çektim. Şöyle dört yapayım onu. Bakın. Ve beşinciye de, beşinci zürafama da yine aynı şekilde sinek kanadı yapıp taban kısmımı bu şekilde tamamlıyorum. Zeminim bu şekilde arkadaşlar. Sadece sinek kanadı yaparak ilerletiyorsunuz ve aralarına dört tane zürafa çekiyorsunuz. Ben şimdi videom uzamasın diye bunları kamera arkasında biraz çoğaltayım. Üzerine nasıl bir model yapacağım onu göstereyim size. Size bu arada videolarımı e, önerilen videolarda çıkması için destek olursanız, beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hemen geliyorum birkaç tane daha yapıp. Evet hanımlar, bakın ben zeminimi hazırladım. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi üzerine çiçek uygulamamı yapacağım. Şöyle sarı ipimle devam ediyorum. Şuradan ikinci sinek kanadı, en başta yaptığım sinek kanadının ikincisine ipimi şöyle sabitleyerek başlıyorum. Sabitledim bakın. Sonra şuradan bakın şu diğer sinek kanadımın birincisine köprü oluşturacağım buradan. Bakın şöyle bir köprü oluşturdum. Ve bunun içerisine böyle on tane kirpik yapacağım. Başa geliyorum yine gördüğünüz gibi. Ve içerisine on tane kirpik yapalım. Kirpiklerim dönüyor, ipim porsuyor diyenler için videolarım var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Daha önce paylaştığım videolara. Şöyle bakın bu biraz büyük oldu. İpi sıkıştırmadan şuradan hemen ayarlıyorum. İkinci kirpiğimi de yaptım. Şöyle elimle ayarlıyorum. Tutuyorum ve çekiyorum. Üçüncüyü yaptım. Dördüncü.
Şöyle beşinciyi yaptım arkadaşlar. Şimdi videom uzamasın. Ben burada kirpiklerin sayısını ona tamamlayıp geleyim, diğer aşamaya geçelim. Evet arkadaşlar, bakın on tane kirpik yaptım. Şimdi devam ediyorum. En son yaptığım kirpiğe batarak şöyle ipimi üst tarafa aldım. Ve bütün zürafaları şöyle şu ipi üzerine alarak böyle bütün zürafaları üzerinden, bütün kirpiklerin üzerinden geçeceğim arkadaşlar. Şöyle tek tek. Bu sırayı da bu şekilde geçelim. Siz de bu arada izlerken <clears throat> videomu beğenip kanalıma sağ alt köşedeki abone ol yazısına tıklayıp yanındaki bildirim zilini açarsanız videolarımdan da anında haberdar olup yeni videolar aramak zorunda kalmazsınız arkadaşlar. Şöyle geldim. Burayı keseceğim için iki kez doluyorum ipimi. Ve burada şöyle düzelteyim. Bu şekilde yaptıktan sonra e, pembe ipimle devam edeceğim. O yüzden bunu buradan şöyle biraz mesafe bırakarak keseceğim arkadaşlar. Şöyle biraz mesafe bırakarak kestim. Hemen geliyorum diğer aşama için. Evet hanımlar, devam edelim şimdi. Bu ipi burada uzun bırakmamın nedeni onu orada gizlemeye çalışacağım. Bakalım, şöyle mor ipimle devam ediyorum şimdi. Mor ipimi de şöyle tutuyorum. Bakın mor ipimi böyle tutuyorum. Ee, şuradaki zürafanın içerisine bu ipimi alıyorum. Şunu da şöyle gelsin. Bunu üzerinden, bunu da şöyle aşağıdan gelecek şekilde iki kez dolayarak çekiyorum. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar, bakın bu şekilde ipimi aldım. Bakın ikisi de sağ tarafta kalmış oldu. Şimdi üzerlerine e, oyayı yapmaya başlayacağım ve kesik ip izi olmasın diye, yani böyle parçalanma olmasın diye bu şekilde yapacağım. Şöyle zürafa kirpik yaptım. Kirpiğimin içerisine batıyorum. Şöyle hemen yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde hemen alıyorum.
Sinek kanadımı yaptım. Bakın. Tekrar devam ediyorum. Şöyle ikinci düğümümü de attım. Odak problemini de ayarlamaya çalışıyorum. İkinci düğümü de attım. Şöyle hemen aşağıya iniyorum. Üzerinden gelecek şekilde ayarlıyorum. Tekrar şöyle yukarıya çıkıyorum. Bakın. Tekrar aşağıya iniyorum. Bakın sinek kanadımı oluşturdum. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Artık bu iplerden kurtulabiliriz diye düşünüyorum. Yan tarafa geçince şu fazlalık ipimi artık kesebilirim. Artık açılma olmayacaktır. Ve buradan devam ediyorum arkadaşlar. İpimi aldım. Yine bunun içerisine sinek kanadımı yapacağım. üç tane düğümlü oluyor yaprağım. Bakın yukarı çıktım. Tekrar şöyle aşağıya geliyorum. Ve tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve tekrar dip kısma inip burayı birazcık böyle hafif bir tık daha büyük yapıyoruz arkadaşlar şurayı. Bakın şöyle. Ve yan taraftaki zürafaya geçiyorum tekrar. Şöyle elimle de düzeltiyorum. Yine alıyorum. Bu şekilde burayı tamamlayayım arkadaşlar. Bakın hepsine kanadı yaparak burayı tamamlayayım. Gelin videomuz uzamasın. Sonraki bölüme geçeriz.
Evet hanımlar, ben modelimi bitirdim. Bakın modelim aynen bu şekilde olacak. Tabii ben size göstermek için aralarını e, böyle sıkı tuttum. Aralarını açıyorsunuz. E, açarak yapabilirsiniz. Birkaç tane daha sinek kanadı yapıp arasına şöyle de yapabilirsiniz. Daha önce çıkarttığım bir model vardı. Bakın aralarını açıp aralarına şöyle küçük küçük sinek kanatları yine yapabilirsiniz. Bu şekilde zenginleştirebilirsiniz. Modelimiz böyle gösterişli bir model. Ee, gördüğünüz gibi hiç korkulacak bir şey yok. Çok gösterişli duruyor. Aynı zamanda da yapımı kolay. Sinek kanadı ve kirpiği yaparsanız bu modeli de yapabilirsiniz. Şimdi bu modelin fiyatına gelelim. İşçiliğiniz aynen bu şekilde olursa, yani işçiliğinize göre fiyat değişir. Nacizane ben söyleyeyim. Aralarını açıyorsunuz. Ee, biraz daha açık yapıyorsunuz. Yazmayı da siz alırsanız seksen liraya yapılır diye düşünüyorum. Yazmayı siz alırsanız aralarını da açın. Bu şekilde e, bu kadar sıkı yapmayın. E, namaz örtüsüne de yaparsanız namaz örtüsüne bu sıklıkla iyidir ve aralarına daha koya, daha koyarsanız ve bu sıklıkla yaparsanız namaz örtüsü yüz elli liraya yapılır diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. E, videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.